Valla C H P'nin kurultayı e, aslında sönük bir kurultaydı. E, niçin sönük bir kurultaydı derseniz, kurultaydan önce e, kurultayda gündeme gelmiş olacak olan meseleler zaten gündeme gelmişti, yazılmıştı, çizilmişti.
Hı hı.
Ve bu anlamda bir sürpriz beklenmiyordu. Hem genel başkanlık yarışı açısından bir sürpriz beklenmiyordu, hem de aslında e, yani e, konuşurken haliyle işte C H P'nin kurultayını ya da AK Parti'nin kongresi ya da bir başka partinin kongresini konuşurken biz hep genel başkan değişimlerine odaklanırız. E, fakat kurultaylar, kongreler, bu tür büyük kongreler partiler için aslında bir siyaset değişiminin de, bir siyaset yapım sürecinin de bir aşamasıdır. Partiler ileriye dönük vizyonlarını burada e, gündeme getirirler. Burada e, vatandaşla, kamuoyuyla e, paylaşmış olurlar. Bu anlamda da sönüktü C H P kurultayı. Yani bir e, yeni siyaset beklemiyorduk. Çünkü C H P'nin uzun süredir e, devam eden bir e, yönelimi var. Kimilerine göre bir savrulması e, var C H P'nin. Kurultayda bu anlamda bir sürpriz çıkmayacağını, onu, o yönelimin devam edeceğini biliyorduk. Ve Muharrem İnce'nin muhtemelen aday olup e, fakat yine seçilemeyeceğine dair, e, Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığına devam edeceğine dair de bir fikrimiz vardı. Hatta öyle oldu ki bir önceki kurultayda yine aday olan Muharrem İnce üç aşağı beş yukarı aynı oyu aldı.
Aynı oyu aldı. Evet.
Yani bu anlamda bile bir sürprizin olmadığı e, kurultay var karşımızda. Sönük geçti derken e, ben bunu kastediyorum. Ama içeriye baktığımızda ise bizim bildiğimiz şimdiye kadar C H P'nin, yani Türkiye'de siyasete baktığımızda zaten böyle partilerin o kimlik alanlarının, yaslandığı kimlik alanlarının bir genel hattı olmakla birlikte ara sokaklara sapabildiğini, oynak olduğunu görüyoruz.
Hı
C H P'de e, esası itibariyle baktığımızda bir e, Kemalist çizgiyi tutturmuş olan bir parti, işte Atatürk'ün partisi olmakla, Cumhuriyeti kuran parti olmakla e, kendilerini tanıtıyorlar. Her ne kadar teknik olarak doğru olmasa da, yani Cumhuriyet'ten sonra kurulmuştur e, Cumhuriyet Halk Partisi, ama nihayetinde bir parti kendini böyle tanıtabilir. Bunda bir beis yok. E, buradan getirdiği bir Atatürkçü, e, Kemalist bir damar var. Bir de işte e, dünyada ve Türkiye'de solun şey olduğu, yükseldiği yıllarda, işte e, seksen öncesinde işte Ecevit'in ortanın solu hareketiyle filan birlikte gelmiş olduğu bir diğer kimliği de sosyal demokrat, işte daha solcu bir kimlik olarak karşımıza çıkıyor.
hı hı hı
İşte mesela Kemal Kılıçdaroğlu da Deniz Baykal malum kaset komplosundan sonra genel başkanlığı bırakıp Kılıçdaroğlu genel başkan seçildiğinde o da ortanın solu demişti.
hı hı hı
Yani o C H P'nin kenarda tuttuğu ikinci kimliğine yaslanmıştı. Şimdi e, solun solu, solun solunun da solu, yani marjinal, yani ideolojiyle siyasetle tarif edilemeyeceğimiz bir yere doğru bana sorarsanız C H P'nin savrulduğunu e, görüyoruz. Yani bunu tarafgir bir şekilde söylemiyorum. Bu artık C H P'lilerin de kabul ettiği bir şey.
hı hı hı
İşte içerisinde şehitler ölmez lafından beğenmiyorum diyen bir parti meclis üyesinden İran safında yer alırım diyen e, bir milletvekiline, oradan işte bir il başkanına filan, hani bu örneklere dayanarak söylüyorum.
Evet.
Ben C H P'li olmadığı bilinen birisiyim de hani bir karşıtlık üzerinden karalamak için bunu söylemiyorum. Somut örnekler üzerinden söylüyorum bunu. Böyle bir savrulma var e, karşımızda ve kurultayda bu savrulmayı teyit etti. Hani bu anlamda bir e, kurultay C H P'ye, mevcut C H P yönetimine ya durun ne yapıyorsunuz, bu parti öyle bir parti değil, e, biz merkez sol bir partiyiz ya da işte Atatürkçü bir partiyiz demedi. Bu savrulmayı teyit eden bir kurultay oldu.